Yeni bir günden, yeni bir bölümden hepinize tekrardan merhabalar diyerek videomuzun girişini yapalım. Bugün yine seksen sekizinci dünyadayız. seksen sekizinci dünyada ne anlatacağız dostlarım? Ee, bildiğiniz gibi bu hızlı ilerleme ve üst sıraları oynama, yani sıralamaya girmek için neler yapılması gerekiyor adlı bir video çekmiştik ve bu, bu videoda, e, temizlik konusuna değinmiştik. Temizlik konusunu biraz daha detaylandırır mısın diye soranlar var. İşte hangi birimleri temizlikte kullanmamız gerekiyor? Sen hangi birimleri kullanıyorsun? Hangi birimlerle neler yapıyorsun? Bu konular hakkında bize bilgi verir misin demişler ve hammadde bayrağı ve özellikle de taşıma bayrağı ne işe yarar? Taşıma bayrağını hangi aşamada kullanmamız gerekir? Bu, ha, bunlar hakkında bir video çekebilir misin diye soranlar olmuş. Hemen bu konuya açıklık getireceğiz. Öncelikle şimdi bu oyun öyle bir oyun ki sizin oyunu okuma kabiliyetinizin olması gerekiyor. Yani oyunu okuma kabiliyeti derken ben buraya baktım şu an mesela haritaya. Haritada beni kimler tehdit edebilir? Benim haritam sıkıntılı bölgede mi? Oyunun kuralları nedir? Mesela oyunun kuralları nedir diye sordum. Bu oyunda mesela World seksen sekiz özelinde konuşuyoruz. Adam demiş ki sen, ee, oyunun ilk kuruluş aşamasında, yani World'e başlıyoruz ya, ne yapıyoruz? Ön kayıt yapıyoruz. Ön kayıttan sonra klan de- değişikliği yaparsan on gün diyor. Savunma alamazsın, savunma atamazsın diyor. Şimdi biz mesela klan değişikliği yaptıysak bunu dikkate alarak hareket etmemiz gerekiyor. Mesela. Hani oyun okumak mesela, oyun okumak, okuma olaylarından biri bu. Mesela baktık, ben sallıyorum iki K puanım. Şöyle bakıyorum, ha bak burada gördüm mesela, diyorum ki hemen açıyorum abi. Buradan köy dosyasını göster diyorum. Buradan beş yüz on iki puanlık bir artış var mı diye bakıyorum. beş yüz on iki puanlık artış var mı diye niye bakıyorum? Adam akademi basmış mı basmamış mı? Yani puan yönelimi neye göre gitmiş? Adamın mesela başarıları açıksa aldığı başarılara buradan bakabilirsiniz. Ne kadar asker basmış basmamış. Çünkü bunların hepsinin bir önemi var yani. Adamın nasıl ilerlediğini size gösteriyor. Gibi gibi. Bu konu bu şekilde. Hemen ikinci konumuza gelelim. Temizlik. Temizlik gerçekten çok önemli. Ee, yani bu defalarca üzerine basarak anlatıyorum aslında bu konuyu da. Bunu sürekli sürekli dile getirmemin sebebi de şu. Ya bu dördüncü slot at, açma olayına erken aşamada çok karşı gelen bir, ee, camia var. Adamlar işte ya kardeşim erken aşamada on bin odun, on iki bin kil, on bin demir verilir mi gibisinden e, cümleler kuruluyor veyahut böyle düşünceler var. Şimdi bir atasözü, bir söz var. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Yani geri dönüşünün çok iyi olduğu bir şey varken niye bunu kullanmayalım diye düşünüyorum ben. İkinci konu şu. Temizliğe yine geri döneceğiz. Taşıma bayrağı ne işe yarar? Taşıma bayrağı, temizlik yapıyorsanız eğer, temizlikte burada mesela üç yüz on üç getiriyorsa hemen hesap makinesini elimize alıyoruz. Bu mesela kaçmış? yüzde dokuz kapasiteymiş değil mi? Hesap makinesini açtık. üç yüz on üç çarpı sıfır virgül sıfır dokuz yapıyoruz. Yani yirmi sekiz birim daha fazla getiriyor. Yani yirmi sekiz burada, yirmi sekiz burada, yirmi sekiz burada. Yani yirmi sekiz çarpı dört yapalım hatta. yirmi sekiz virgül on yedi yapıyor çarpı dört. Yani yüz on iki odun, yüz on iki kil, yüz on iki demir size fazla getiriyor. Ayrıyeten taşıma bayrağı neyi etkiliyor? Yağma yaptığınız birimleri etkiliyor. Mesela hafifle barabara gidiyorsunuz ya, onu da etkiliyor. Onu da nasıl etkiliyor? Şöyle gösterelim. Geldik buraya. Hafif atlıya tıkladık. Taşıması ne kadarmış abi? Taşıma kapasitesi seksenmiş. seksen çarpı sıfır virgül sıfır dokuz yaptık. yedi tane daha fazla taşıttırıyor size. seksen yedi ham madde taşıyabiliyor sizin hafif atlarınız. Ondan sonra ham madde bayrağı. Ham madde bayrağıyla şöyle kıyaslama yapalım. Mesela siz basıyorsunuz basıyorsunuz özellikle bu tarz böyle yavaş world'lerde. Hani ham madde, e, üretiminizi arttırmak istiyorsunuz. Seviye on beşe getiriyorsun, ne yapıyor? Anca üç yüz veriyor değil mi size? Hadi dört yüz versin. dört yüz veriyorken mesela bende yüzde on yedi var. dört yüz çarpı sıfır virgül on yedi değil mi? Ne yapıyor? altmış sekiz birim arttırıyor. Biz burada ne demiştik? üç yüz on üç çarpı sıfır virgül sıfır dokuz yirmi sekiz virgül on yedi idi. Bunu dört ile çarpıyorsunuz. Çünkü dört slotla çalışıyorsunuz. yüz on iki birim, düşünün bak. Aradaki farka bakın. Hani anlatmak istediğim şey şu. İnsanlar ısrarla, bak ben şunu savunuyorum. Hani onu da söyleyeyim. İlk gün, birinci gün ham madde bayrağı kullanılabilir. Niye kullanılabilir? Çünkü ilk gün zaten sizin, e, bu slotları dolduracak yeterli askeriniz olmayacak bir. İkincisi dördüncü slot açık değil zaten. Efektif olarak burayı kullanamayacaksınız. Zaten askeriniz de olmadığı için. Ama şunu unutmamanız lazım. Tabii ki ben de ham madde geliştirmeyi, e, maden ilerletmeyi savunuyorum. Ama, e, sizin öncelikli hedefiniz temizlikli world'lerde en erken aşamada dördüncü slotu açmak ve hiçbir zaman kışlayı boş bırakmayacak şekilde mızrak basmaktır. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Gördüğünüz gibi matematiksel hesapla zaten basit. Bahsetmediğimiz konulardan biri de şu. Hangi birimleri temizlikte kullanıyorsun, hangilerini ne yapıyorsun? Bu soru da vardı. Temizlikte kullanmanız gereken birimler haritanıza bağlı. Şimdi haritanıza niye bağlı? Eğer ki sen çok aktif bir haritanın bulunduğu bölümdeysen, mesela ben şu an öyleyim.
Yani sürekli eee, saldırı alma potansiyelin varsa, saldırman gereken bir durum varsa, kilit atman gereken bir durum varsa, misara satman gereken bir durum varsa senin saldırı oynuyorsan saldırı orduların efektif olarak sürekli köyde bulunması gerekiyor. Şimdi bunu ben niye söyledim? Şundan dolayı söyledim. Genelde ben size ne demiştim mesela? Temizlikte temel olarak kullanmanız gereken birim mızrak demişim, değil mi? Hatta demiştim ki altı yüz elli adet mızrak basın. Onu da elli, elli, yetmiş beş, yüz elli, üç yüz yetmiş beş şeklinde atın demiştim. Ama saldırı ordunuz olduğu zaman ve çok fazla e, efektif olarak kullanmanız gerekmediği durumlarda balta birimlerinizi temizlikte kullanabilirsiniz. Bir bu. İkincisi şu soru vardı. Hafif atlıları temizlik biriminde kullanalım mı? Ben eğer ki e, yağma potansiyeli yüksek bir bölgedeyseniz bunu kesinlikle önermiyorum. Yani sürekli e, barbarlara akış halinde olmalı, sürekli yağma halinde olmalı bence birimler. Eğer ki diyorsanız ki yani çok fazla yağma atma şansımız yok, o zaman belki efektif olarak temizlikte kullanabilirsiniz bu birimleri. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu konuya da açıklık getirmiş olduk. Gerçekten çünkü oyunun erken aşamasını etkileyen önemli bir konu. Çünkü bu sayede siz oyunda sıçrama yapabiliyorsunuz. Bu sayede siz oyunda hızlı ilerleyebiliyorsunuz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen hani siz destek olun. Ben de o şevkle bu tarz videoları üretmeye devam edeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.